Hazır oynuyorken hem kayıt alayım hem oynamaya çalışayım elimden geldiği kadar.
Ne kaydı?
Hı?
Ne kaydı?
Oyunun videosunu çekeceğim.
Hmm.
Çekebildiğim kadar.
Aha.
Lan uzun zamandır hangi oyun oynarsan o kadar keyif veriyor ki. Üstüne zaman geçtikten sonra oynanan oyunlar.
We are losing objective apples.
Hmm.
Hayır hayır hayır, hop, ölmek istemiyorum. Şöyle oh. Ölmek istemiyorum kardeş. Öl lan, niye ölmüyor bu? Allah! Öl lan. Ulan pingim var pingim. Utanın lan. Utanın oğlum kendinizden. Pingim var lan. Utanın sizi. Pislikler.
Kaç pingle oynuyorsun diyorsun ama.
170. <laughs> Buna şükür. En azından. Şükür buna şükür. En azından oyun oynayamamak da vardı Metin abi. Keyifli, benim için sıkıntı yok. Ben oynayabilirim. En az oynayamamaktan iyidir.
Hmm.
Oğlum şuna vuracağım da bir gelsin tarafa doğru.
Evet.
Lan gel buraya. Allah! Hayır be, arkadan geldi. Ama iyiyim iyiyim. İyiyim Allah'a şükür. Ya o insanın içinde oyunculuk olursa nerede olursa olsun oynuyor Allah'ın izniyle. İyiyiz Allah'a şükür.
Aynen öyle moruk.
Bir çözüm bulmaya çalışıyorsun abi. <laughs> Ne yapan?
Hmm.
Hayır senin ben...
We are losing objective butter.
Oğlum atmayın şu osuruk bombasını ya. Ya kardeşim yapmayalım.
Osuruk bombası.
Hayır biri olsa ben oyunu indireceğim. Gerekse Rainbow'da olursa oynarım da. Böyle bir şey olduğunda da. Kimse yok. Bir de taşınabilir lazım.
We have lost objective butter.
Yani. Ama şartmış, bundan sonra taşınabilir alacağım kendime.
Biri akıl yok amına.
Alabilirsem. Ciddi söylüyorum yani. Taşınabilir alacağım kendime.
Ne taşınabilir disk mi?
Hard disk abi 2 terabayt alırsam Allah nasip ederse.
1 terabayt, 5 terabayt, terabayt, 18, 20,
Ya 2 iyidir abi. <laughs> Abart abart. 2 dedik yani fazla. Yani şimdi değil yani. Yani şimdi zaten istesem de alamam da.
50 terabayt. Bu
Hani ama almak istiyorum Allah nasip ederse inşallah.
Eğer olursa.
Sen arkadaşlar
Lazımmış Metin abi yani. Hiç değil böyle bir durumda mesela bir arkadaşın olur, bir şey olur.
lazım
Bilgisayar olur, internet olur. En azından bağlarsın.
lazım olur.
Bir şekilde
Lazım olur mu?
taşınabilir. İndirirsin abi oyununu rahatlıkla. Allah seni ne etmeye ya. Ya şunu ya. Ya yapma. Lan zırhlı vasıtaya karşı sniper olarak ne yapayım kardeşim? Hı, ne yapayım ben? Ne yapayım kardeş?
Evet.
Öyle şey yaparsan en azından elimizde geldiği kadar oynayabiliriz belki. Yani
Ne?
BF konusunda.
He.
Bir kafana böyle bir şey yap, bir danış. Yapayım mı, yapmayayım mı? Olan oluyor mu, olmaz mı diye. Duruma göre bir danış yani. Babuş.
Wow.
Eğer indirirsen oynarız en azından yani olabilirse eğer yapabilirsen. Tak şu şeyi.
Evet.
Allah. Ben en azından oynamak için. <laughs> Çünkü yani şu an aslında Warzone falan da oynamak istiyorum böyle aşırı Warzone, PUBG. Ki özellikle PUBG'yi de çok oynamak istiyorum.
Evet.
Hem Warzone hem PUBG. İkisini de çok istiyorum oynamak.
PUBG artık öldü ya.
Ara oynayacağım abi, ben biraz oynamak istiyorum. Ben tadına varamadım abi, onun için ben tadını çıkartmaya çalışacağım en azından biraz. Bu zamana kadar ya hard disk'ten oynayamadık. Ki büyük oranda hard disk'ten dolayı oynayamıyorsun genelleme olarak. Ya bilgisayarın ekran kartı yetmiyor, oynayamıyorsun.
En, en,
He?
en son gelen güncellemede haberin yok mu amına?
Geldi de ne geldiğini bilmiyorum ya, okumadım.
İçine iyice sıçtı ya. O optimizasyonlar artık çok tatlılar amına.
1000 Days paylaşmıştı da 10.000 Days mi 1000 Days paylaşmıştı da gördüydüm de okumadım.
We have lost objective Charlie.
B24 nokta bilmem ne güncellemesi mi yazıyordu, öyle bir şey yazıyordu.
Evet, bokunu çıkardı ya.
24 mü 21 mi? Ne getirmişler ki?
Bir de işte bilmiyorum da yani bir de daha komik bir haber var. Oyunun firması bir daha değişecek amına koyayım.
Ne oldu?
Oyunun firması yapımcısı bir daha değişecek amına koyayım.
Vay ağzını kırayım, ne oluyor lan?
Ne bileyim hani iyice orospu oldu ya.
Ama ömrünü sömürdüler ki yani PUBG'nin. Sıkıntı yok yani. Oynayan oynadı abi. Doğru mu?
Firma değişe değişe zaten bir hal oldu. O yüzden kimse oynamıyor artık doğru düzgün. Ki zaten ekmeğini ye, yiyen ekmeğini ye zaten çok kişi çok da yedi zaten oyunun ama.
Niye bak bari biraz. Halen yiyor abi. Hala Mito oynuyor. Hala 1000 Days mi şeyler oynuyor.
Yok öyle demiyorum ama ticari olarak diyorum yani kasa satmadır, skin düşürmedir falan.
Ha, ya onlar ilk başlardaydı abi ya.
O oyunun ilk çıktığı zamanlarda çok değerliydi yani şimdi yok yani.
Şimdi bir değeri kalmadı da. Şimdi hiçbir oyunun değeri kalmadı.
Yok.
Gerçi CS'ye şey diyorlar. Level atladıkça kasa verecek.
He, öyle İkinci CS2'de öyle olacakmış.
Duydun mu bilmiyorum da. Ama güzel bence, mantıklı. En azından kasa düşmemesinden iyidir level atlamadıkça.
Ama
Önceden level atlamadığında bile vermiyordu abi.
level up'ından
Şimdi en azından level atlayınca verecek yani.
vermiyor işte level up
Şansa bala alıyordun yani.
en azından garanti yani. Ya şimdi garanti yani. En azından level atlayınca.
Hay senin ağzına tüküren çocuk ya. Lan gelsene bir. Oy, Beko mu? Senin ne işin var kardeşim burada ya?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Arçelik'in yanına gitsene ya. Hayıptır.
Neyse ben çıktım, hadi görüşürüz.
Sen çıkıyor musun?
Ha, şimdi yorgun, kafa yorgun.
Haydi kendine iyi bak, Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
O zaman beni de sana zahmet bir feeder versene ya. Sana zahmet olacak ama yapmak istersen tabii Metin abi.
Ha, yok.
Teşekkür ederim şimdiden.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, Allah'a emanetsin. Allah'a emanetsin bu arada.
Eyvallah.
Evet, biz de baş başa kaldık gencolar. Hadi oğlum, bir adam lazım bize. Ya gel buraya ya, buraya. Vurduğumuz gelmiyor ki namussuz. Aha, asist mi? Ya abi. Yakın temas girsek iyi olacak ama dur bir sniper daha deneyeyim de. Ondan sonra. Ara bu pinkle anca 5 kill alabilirsek gene muazzam. Gözükse adam. Az kaldı gençler. Az daha sabredeceğiz. Biraz daha beklediğimizde her şey güzel olacak. Şey bir şey oldu mu Allah'ın izniyle her şey rayına girecekti. Biraz daha bekleyivereceğiz. Bu iş olur da kendi internetim olursa zaten rahatlıkla istediğimiz oyunları Allah'ın izniyle oynayacağız. Discord açıktı biliyorsunuz. Allah seni niye ya? <laughs> Tank savar bombasıyla öldüm. Neyse şu şeye geçelim. Şuradan başlamak istemiyorum. Birinin üstünde doğsak iyi olur da. Kimsenin üstüne doğabilecek şeyimiz yok ya. Hadi oğlum doğ.
Şuradan şuradan aktan aktan gidelim.
We are losing objective Duff.
Hadi. Gerçi boşu boşuna attık onu oraya. Aslında atmasak daha mı iyiydi ya. Ya abi sen ya 1911 ile nasıl öldürebilirsin beni? Lan pingimiz var. Çok özür dilerim ya, çok sıcak. Dur deneyelim de taarruzu da ondan sonra. Taarruzu tam deneyemedik ki. Ya hak. Boşa mı attık acaba? Ya hay senin ya, vurma be kral. Lan arkanda adam var. Hala oraya gidiyorsun değil mi? Kaptan. Kaptan. Eyvallah kral da. Burada bir yerde adam vardı. Nereye gitti? Buradaydı ya, yemin edebilirim.
Return to the combat area.
Tamam tamam biliyorum da buradaydı. Vay ırzına tükürüm. Nereye gitti o namussuz?
Return to the combat area.
Lan oğlum bir sal ya. Ihtan ıhtan gitmeye çalışıyorum. Emir, Emir çabuk çık, Emir çabuk çık. Lan oğlum. Lan ping biraz düşse. Ne yapıyorsun Emir, ne diyorsun? Tamam Emir. Biraz sakin ol fıstığım. Biraz da sus ki ben video çekeyim. Elimden gelen bu yani maalesef ki. Ya ölsene. Aha. Herif ölmüyor. Ya ölsene. Oğlum adam ölmüyor ya.
We are losing objective Duff.
Oğlum atın yaralı olması ilgilendirmiyor ki bizi. Adam ölmüyor, ölmüyor, yemin etti ölmemeye. Hayır şöyle bir durum var. La kardeşim yapma. Hadi Hasan hadi yapabiliriz. Çok sıcak.
We have lost objective Duff.
Ya hak. Ya hak. Oğlum ne oluyor lan? Allah. Hı hı. Lan hadi be. Adam oha. <laughs> Ya bombaya gittim. Bombaya gittim, bombaya. Bomba bomba. Çok sıcak, çok sıcak. Onun için üfleme sesi geliyor, kusura bakmayın.
Şunu almam lazım ekrancı şey için. Hava fotoğraflarını rastgele yapıyorum. Hiç yani o şey yapmaya gerek yok. Şu an uğraşabilecek durumda da değilim yani. Ya hak. Ben o bombayı boşa atıyorum ha. En az ikisini, üçünü de. Lan be. Bana niye sıkıyorsun kardeşim ya? Ne yapıyorsun? Oğlum ya. Bana tabii canım, sadece bana odaklanın ha. Aman ha, pingi olana odaklan. Ay, çok sıcak, çok sıcak, hala sıcak. Parça tesirli alacaktım ya, o daha iyi olur diye. Ya hak. Buradan deneyek. Nereye giderse artık. Oraya kadar gitmez gitmez. Takılma. Şu ping olmasa gene biraz idare edeceğiz de işte. Ping çok sıkıntılı be gencolar. Oo, yanlış almışız. Emir. Fıstım. Biraz şey yap ki. Oğlum ben oraya gidiyorum. Bunlar orada oraya alıyor. Yakalayabilirsem şunu. Gel lan. Pingim de olsa vururum. Pingim olmasa daha da iyi vururum da.
We have taken objective Duff.
Oğlum ya çok tehlikeli. Çok açık alanda da gitmek istemiyorum ya. Şuradan gidersek daha temiz olur gibi. En azından. Oğlum öl lan. Öl la. Yarbay Ali. Git Ali'cim. Ne yapıyorsun be kral? Yazık değil mi buraya? Pusmak. Ha? Şu A'ya doğru bir gidelim bakalım. Bizimkiler A'yı almaya çalışıyor. En azından biz A'ya yardım edelim. Hadi oğlum. Ama ben B'ye doğru da gidebilirim. De B daha mantıklı olabilir. Bizimkiler zaten o taraftalar. Boşuna oraya gidip de vakit kaybetmenin anlamı yok. <laughs> Gördüm.
We have Taken objective Apples.
Allah dur. Ne yapayım? Video çekmeye çalışıyoruz işte. Şu parça testi. Ne yap? Ya şunu takma, yanlışlıkla yaptım. Damla bağırma bağırma kadar videodayım, bağırma. Bağırma. Video çekiyorum iki dakika. Şşş, bağırma diyorum kadar lan. Bağırma diyorum, hala aynısını yapıyor. Kusura bakmayın ya cidden. Hadi oğlum. Hadi. Aha, lan buradaydı. Buradaydınız oğlum. Allah. Adam sandım. Bizim atmış. Şu C'ye doğru gidelim bakalım.
We have lost objective Charlie.
Çok sıcak ama var ya. Hadi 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 hadi. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum, biraz hızlı ve seri. Hadi lan hadi lan. Allah seni itme, çıksana şuradan. Ya Rabbi ya la. Şu pinkle de olsa oynamaya çalışıyoruz işte. Emre bir bağırma fıstım. Abi neyle öldüm ya? Abi yerde yat. Ya bu oyunda da yerde yatmazsın ya. Sniper olmadığın sürece ya. Çok sıcak. Yani sniper olmadığın sürece bence pek de mantıklı değil yani. Yok ulan sniper'cı oldum ben de bile ilerliyorum ya.
We have lost objective Butter.
Kim bana sıkıyor ya, o hangi şerefsiz? Ulan göremiyorum ki o hangi şerefsiz bana sıkıyor. Ya görmedim ki. Çok sıcak, çok sıcak.
Hop hadi bakalım. Nerede o? Bir tane adam vardı burada atlı. Kendini cengaver sanan bir namussuz vardı. O nereye gitti? Ha buradaymış ona. Emir.
We have taken objective Butter.
Tamam oraya koy. Ya Allah ya tamam Emir oraya koymuşsun. Telefonun ekranı kapataydım bari Emir ya. Üf. Emir bağırmasan. Fıstığım. Bak video çekeceğim. Emir bağırma. Tamam. Oğlum. Böyle mi patladı? Oğlum bu ne işe yarar? Çık la. Oğlum çıksana ha. Şu C'ye doğru ben bir akı vereyim. De git lan. Vino kardeş git bakalım. Ana Allah sen gitmeye. Oğlum ne yapıyorsun, kafamın üstüne geçiyorsunuz? Ne olmuş sizde? Öyle lan. Allah senin itmeye ya. Gene iyiyim. Gene iyiyim kardeş. Çok soğuk sıcak ya. Ya ben bunu istemiyorum. Hele bir atak hele ne olacak.
We are losing.
Boşa gitsin. Bir şey olmaz. Oo adam çok orada ya. Şuradalar. Aynen bak tam istediğim yerdeler. Öyle lan.
We have lost objective Ed.
Ulan pingim var lan. Utanın kendinizden lan utanın. Lan durmadım. Mermiyi doldurmadım. Allah. Ya mermiyi doldurmadım mı? Kral. Şu telefonda. Çok sıcak ama ya harbiden. Ama gene iyiyim 15 kill. Pingimiz var pingimiz. Olmasa <laughs> az kaldı ama o pingin de sonu gelecek. Onda en azından yardımım olsun. <laughs> Ölüleyin. Adam ölmedi lan. Tebrik ederim. Git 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 koş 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 koş. Aha, ha bozgun mu? Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. Yapacak bir şey yok. Bay bay.